Ya aslında komisyon da tüm bu süreci de anlatan bir gelişme bugün oldu. Emine Anne'yi, Emine Ocak'ı bugün kaybettik. Emine Anne doksan beşten beri Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi. Gözaltında kaybettirilenler mücadelesini başlatan ve sürdüren bir isim. Şimdi tam da ona denk gelen bir şey. Yani simgesel olarak ne anlatmak istediğimiz Emine Anne'nin hayatına bakıldığında çok rahat anlaşılabilecek bir durum. Yarın cenazesi var. Ben saygıyla, sevgiyle anıyorum Emine Anne'yi. Şimdi bu süreç tam da aslında bunlar olmasın, kayıplar olmasın. Barış ve demokratik toplum çağrısı tam da bunu hedefleyen bir şey. Bu acıların sarılması, yeni kayıpların, yeni acıların olmamasının zemininin yaratılması bu topraklarda. Çok kadim bir şey bölge burası, Mezopotamya bölgesi ve bu bölgede savaşlar, yıkımların en çok olduğu dönemlerden birini yaşıyoruz. Tam da bu süreçte aslında bu yıkımı durdurmak için başlayan bir süreç, yirmi yedi Şubat'ta başlayan süreç. Ee, ilerleyen konuş, aşamalarda sürecin nasıl geldiği aşamaları konuşuruz ama son e, mecliste kurulan komisyon, kurulacak komisyonla ilgili sorunuzdan başlayalım. E, komisyon kurulması nedeniyle meclisin tatile girmemesi ve komisyon kurulması e, sürecinin işlemesi nedeniyle aslında olumlu bir gelişme olduğunu söyleyelim. E, DEM Parti bunu çok önemsedi ve komisyona katılacak üyelerin belirlenmesi konusunda çok titiz bir çalışma yaptı. E, ve bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm partilerin bu komisyonda temsil edilmesi gerektiğine ilişkin e, hem söylemde hem pratik uygulamada e, çaba harcadı ve bu konuda çalışma yaptı. E, Süreçte birkaç gündür biliyorsunuz Numan Kurtulmuş'un, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un yürüttüğü görüşmeler var. Dün İbrahim Kalın'la görüşme yaptı, parti başkanları da yapıyor. Umuyoruz ki komisyon gereken çalışmaları yürütebilecek nitelikte bir şekilde kurulsun. Bizim beklentimiz bu. Bu şey, şey demek hem katılım anlamında partilerin temsili, bütün e, tarafların temsilini sağlaması anlamında önemli. Ama aynı zamanda komisyonun göreceği işlev açısından da önemli. Sadece e, bazı medya organlarına yansıdığı gibi terörün bitirilmesi söylemi üzerinden değil, terörsüz Türkiye söyleminden üzerinden değil, Türkiye'nin demokratikleştirilmesi, demokratikleşmesi yönündeki çabaların meclis zemininde hayat bulması ve barışın meclise gelişecek bir yasal düzenleme, anayasal düzenleme ya da bununla ilgili tüm çalışmaların yürütülmesi yoluyla sağlanması hedefli. O açıdan meclis komisyonu önemli. Meclisin bu işin tarafı olması, Bu mücadelenin yürütücüsü, yönlendiricisi ve teminatı olması demek. O açıdan komisyon bizim açımızdan önemli. Meclis bu çalışmalarını sürdüreceği, Numan Kurtulmuş'un açıklamalarına göre bu çalışmalarını sürdüreceği yönünde bir şey var, beyanı var. Görüşmelerde öyle gösteriyor. Biz bunun devam etmesi gerektiği görüşündeyiz. Çünkü yani bu yüzyıllık sorun demeyeyim buna, aslında çok daha eski bir sorun ama yüz yıldır kangren olmuş bir sorun. Şu anda Türkiye'nin yaşadığı sorunların temel kaynaklarından bir tanesi. Büyük bir sorun, Kürt sorunu. Ama sadece Kürt sorunu değil bugün tartışılan. Kürt sorunuyla birlikte Türkiye'nin demokratikleştirilmesi, Türkiye halklarının barış içinde bir arada yaşayacağı bir ortamın yaratılması süreci. Dolayısıyla bu tatil yapılamayacak kadar önemli bir sorun. Sürecin yürüyeceğine ilişkin bir beklentimiz ve görüşümüz, görünü, öngörümüz var bizim. Numan Kurtulmuş'un açıklaması da o yönde görünüyor. Umarız Ekim'e kadar. Çünkü Ekim'de bizim bazı yasal hazırlıklarımız ve önerilerimiz de vardı meclise. Bunu Adalet Bakanlığı Ekim'de ele alacağını söyledi. Dolayısıyla Ekim'de bu yasal düzenlemelerin gündeme gelmesi için meclisin bu arada çalışıyor olması lazım. Bu sürecin durmaması gerekiyor. Bizim öngörümüz bu yönde.
Evet, biraz aslında onu da soracaktım.
Değil mi? Evet.
Komisyondan beklenti tam olarak ne, özellikle yaz süreci açısından? Bir tanesi ne bu olarak değerlendirebiliriz aslında. Yaz sürecinde nasıl beklentiler var? Yani bu komisyon kurulduğu dönemde nasıl bir e, gündemle bir araya gelebilir? Nasıl bir işleyişe sahip olabilir sizce?
Aslında şöyle baksak belki daha kolay olacak. Şimdi Kürt sorunun barışçıl çözümü konusundaki hamlelerin ilki değil bu. bin dokuz yüz doksan üçten itibaren özellikle P K K lideri Abdullah Öcalan tarafından birden fazla atılmış adım ve hamle var. En son iki bin on beş süreci bunların tüm akamete uğradığı bir nedenle ya da uğratıldı. Şimdi bu süreçte bunun akamete uğramamasının nedeni Türkiye Büyük Millet Meclisi güvencesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu işin tarafı olması. Çünkü devleti, ülkeyi temsil eden, seçmeni temsil eden irade Türkiye Büyük Millet Meclisi ve yasal zeminde temsil edebilmesi önemli. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi bu sürecin tarafı olmazsa zaten bu sürecin gelişme şansı zaten sınırlı olacak. Dolayısıyla meclisin tatile girme olasılığı bu işi zaten akamete uğratacaktır. Böyle bir şey olmayacağını söyleyelim. Şuradan da çıkalım isterseniz. Yani meclisin tatile girmesinden öte bu süreçte işlemesi gereken başka bir şey daha var.
E, Türkiye kamuoyu, Türkiye kamuoyundan öte aslında Orta Doğu'da e, önemli bir süreç bu. Türkiye ve Orta Doğu kamuoyunun bu süreçte aydınlatılmış olması gerekiyor. Çünkü sadece Türkiye'yi ve bizleri ilgilendiren bir sorun değil bu. Ee, biz halk toplantılarında DEM Parti kitlesine, DEM Parti tabanına bunu anlatmaya çalışıyoruz. Parçalayıp tartıştı herkes, entegrasyon dendi. Yani Kürtlerin sisteme entegre olmasından bahsediliyor dendi. Ya da DEM Parti'nin işte A K P, M H P entegre mi olacak tartışmaları soyutlanarak bu şekilde e, bağlamından koparılan, e, süreci aslında olduğundan daha değersizleştiren bir tartışma üslubu da yürüdü bir taraftan. Bu değil. Entegrasyon Kürtlerin kimseye entegre olması değil. Demokratik entegrasyon, demokratik entegrasyon denilen şey Kürtler değil sadece. Kürtlerin ve tüm halkların birlikte demokratik topluma entegre olacağı bir top, bir sistem. Anlatılmak istenen bu. Dolayısıyla bir sisteme entegrasyon değil, toplumun dönüşmesi aslında bu. Toplumun tüm kesimlerle birlikte e, demokrasi inşa edecek şekilde birlikte hareket etmesi. E, entegrasyon olarak tarif ettiğimiz, gördüğümüz bu. E, dolayısıyla entegrasyonu e, Kürtlerin ya da DEM Parti'nin birine bağlanması, bir yere bağlanması biçiminde anlamamak gerekiyor. E, Tuncer Bakırhan ifade ettiği de buydu. E, diğer sorunuz neydi entegrasyonla birlikte?
Aslında bütüncül hukukla da birleştirmek üzerine.
Ha, bütüncül hukuk. Bütüncül hukuk şu, yirmi yedi Şubat açıklamasında da var. Ondan sonra gelen açıklamalarda da var. Şimdi, şimdi bütüncül hukuk dediğiniz şey hem tanınma, ortak yaşam, eşit yaşam, ortak eşit yaşamı ifade eden bütün mekanizmaların olması anlamına gelen bir şey. Sadece bir hukuksal sistem, hukuksal durum. Sadece işte ceza kanununda, terör, terörle mücadele kanununda bazı kanunlara değişiklik yaparak işte bazı hasta mahpusların bırakılmasını sağlamak ya da cezaevindeki tutsakların bırakılmasını sağlamak ya da kayyum sisteminden geri dönüş sağlamak değil. Aslında eşit yurttaşlar olarak Kürtlerin bu ülkede varlığının kabul edilmesi demek. Ben tabii şöyle söylemek istiyorum. yirmi yedi Şubat açıklamasında Kürt Özgürlük Hareketi'nin imka, inha, im, inkar şeyini aştığını söyleyen bir vurgu vardı. Evet, şimdiki aşamada inkar siyaseti aşılmışsa artık tanınma aşamasıdır. E, tanınma aşamasının hukuki boyutları var elbette. Eşitliği sağlayacak düzenlemeler yapılması ve eşitliği engelleyen düzenlemelerin ortadan kaldırılması demek. Bu ülkenin eşit yurttaşları olmak demek. Kürtler ve herkes bu anlama geliyor. E, tabii anayasa dahil olmak üzere daha önce anayasa meselesini de konuşmuştuk galiba sizinle.
Anayasa meselesi dahil olmak üzere çok antidemokratik hükümler olan yasalar var. E, toplantı gösteri yürüyüşleri dahil, dernekler kanunu, siyasi partiler kanunu ve sayabileceğimiz pek çok yasal düzenlemede seçim kanunu. Şimdi bunlarda e, demokratik toplumun inşasını engelleyecek hükümler var. Bütüncül hukukun parçaları bu da. E, ve cezaevleri, cezaevleri insani yaşam koşullarına e, da sahip değil şu anda. otuz yılı aşkın cezasını tamamladığı halde e, şartla salı verilmesi uygulanmayan çok sayıda mahpus var. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Hem umut hakkına ilişkin hem son e, Selahattin Demirtaş dosyasında Kobani davasına ilişkin olmak üzere. Şimdi bunların uygulanmıyor olması büyük bir sorun. E, Aslında dünya hukuk sisteminden kopuşu ifade eden bir e, aykırılık söz konusu. E, Dolayısıyla bunların toplamını birden ele alan bütüncül hukuk. E, Toplumun hukukla ve demokrasiyle yönetilecek hale gelmesini sağlayan bir sistem. Tabii yönetimle ilgili önemli bir şey var, onu da söylememiz lazım. Yani buna özerklik veya başka bir isim de adlandırılabilir ama yerel yönetimin güçlendirilmesi, yerel mekanizmaların güçlendirilmesi de bu işin parçası olmalı. Çünkü aşırı merkezi bir yönetim, yerel iradenin yansımasını güçleştiren bir sistemdir. Bunun da gözden geçirilmesi, mesela Avrupa Yerel Yönetimler Şartı hala uygulanmadı Türkiye'de. Bunların bütünüyle ele alınması, toptan değerlendirilmesi gereken bir durumu ifade ediyor. Yine öncelikle vurgu yaparsak, şimdi Beyaz Toros simge bir olay.
Gerekiyor.
Bizim konuşmanın başına söylediğimiz Emine Ocak meselesi budur. Kaybedilen insanlar, Beyaz Toroslar gözaltında kaybettirmeyle birebir ilişkilendirilen bir durum. Kontrgerilla ile ilişkilendiren bu durum, JITEM'le ilişkilendirilen bir durum. Yani antidemokratik ne varsa onunla ilişkilendirilen bir durum. Bir savcının bunu odasına koyması simgesel ve bunun fotoğrafını çekmesi simgesel. Dolayısıyla H S K'nın bu savcının aslında bir çeşit inkar, bir çeşit imha, bir çeşit gözdağı olan bu uygulamasına karşı işlem yapması gerekir. Ama daha önemlisi var, neyi temsil ederek yaptı bunu? Bu önemli. Bunun da başka bir soruşturma gerektirdiğini söylemek lazım. Fakat şundan kuşku duymuyorum. Yani bu sistem içerisinde de şu anki konumda da bu sürecin işlememesini isteyen çevreler var elbette. Devlet içerisinde dışında konumlandıramıyoruz elbette. Akamete uğramasını isteyenler vardır elbette. Buna yönelik tutum almak da hem devletin hem idari bürokrasinin tutum alması gereken bir durum söz konusu. O cepheyi öyle söyleyelim. Şimdi onun dışında Alınan bu, bu tutumun nasıl gelişeceğine ilişkin şeyi de iktidar belirleyecek. Yani burada bizim müdahale edeceğimiz bir şey yok. Bizim yapacağımız şey barışı her zamanki gibi en tutarlı, en e, anlamlı şekilde savunmak ve bunu inşa etmeye çalışmak. E, bu, diğer cephede samimi adımların atılmasını gerektiren şey de burası. Gerçekten bundan sonra artık bu topraklarda kayıp istemiyorsak beyaz toros koyan bir savcı olmamalı. E, bu topraklarda artık yeniden bir ceylan olayı yaşamasını istemiyorsak bunlar olmamalı. E, tabii şunu söylemeyi unuttuk. Bir taraftan bu ülkede zarar gören halklar var, zarar gören insanlar var. Yani bunun telafisinin de gündemde olması lazım. Komisyonun şeyi düşünmesi gerekiyor. Haklar Hakikat Komisyonu partimizin de böyle bir çalışması var. Hakikat Komisyonu çerçevesinde bu zararın nasıl telafi edeceğini, nasıl onarılacağını, büyük bir travmatik bir durum var bir taraftan da. Bunun nasıl onarılacağını da komisyonun değerlendirmesi lazım. Dünya barış denemelerinde ya da dünya çatışmasızlık deneyimlerinde en önemli sorunlardan bir tanesi hep bu olmuştur. Çatışmanın taraflarından sonra bu çatışmadan dolayı zarar gören kesimlerin zararın onarılması, hasarın onarılması meselesi var. Bütün bunlar bütüncül bir şey. Toros da tam bunun parçası. Beyaz Toros varsa hasarı onarmak kolay olmaz hatırlattıkları karşısında. Bu iktidara düşen bir şey diyeyim.
Evet, değerli Several, aslında hapishaneleri de biraz bu kapsamda konuşmak isterim.
Evet, onu sormuştunuz. Hı hı. Şimdi hapishanelerde e, yakın geçmişte bir yasa çıktı. Bu yasa tasarısında tüm, tüm toplumun beklentisi yüksekti. E, ne olacak? İşte hasta tutsaklar çıkacak. E, infazda eşitlikler vardı. Bunlar kısmen gidecek ve e, Adalet Bakanlığı en azından bir tane bir adım atmış olacak idi. Biz bu konuda öneriler de sunduk epeyce ama en önemlisi hasta tutsaklar meselesiydi. Şimdi e, hasta tutsaklar meselesini bu süreçten ayırmamız gerekiyor. Bu sürecin parçası olmayacak denli önemli başka bir sorun, insancıl bir sorun. Mevcut yasal düzenlemeler aslında hasta tutsakların bırakılmasını gerektiren yeterli düzenlemelere sahip. Nasıl sahip? Adli Tıp Kurumu eğer objektif işlerse zaten cezaevinde kalamayacağı çok somut olarak belli olan bu kişilerin tahliye edilmiş olması gerekiyor. Artı çok sayıda yasal düzenleme çıktı. Bu yasal düzenlemede mesela Covid döneminde çıkan yasal düzenlemeler oldu. Bu yasal düzenlemelerde adli mahpusların büyük bir kısmı bırakıldı. Mesela Covid'de cezaların son üç yılını çekmediler neredeyse. Aynı durumda siyasi tutuklu ve hükümlü olanlara uygulanmadı.
Bir kere bu önemli. İkincisi, e, cezaevi gözlem kurulları hiç objektif bir kurul çalışmadı bu süreçte. Tamamen siyasi mahpusların aleyhine, hemen hemen tamamında, dos, tahliyelerin tamamında aleyhe tutum aldı, subjektif tutum aldı. Yeterince uslanmadıkları, tretmanı yeterince sağlanmadığı gerekçesiyle otuz yılı dolduranlarda, hatta otuz yıl doldurup da hasta olanlarda uygulanmadı. Şimdi bu barış ve çözüm süreci gerektiren bir şey değil, insani bir şey bu sadece. Yani çatışma da olsa devletin kendi yasalarını uygulaması gereken bir durum. Bunları uygulamadılar. Bunu ayırıyorum. Ama onun dışında şimdi e, toplumun barışması demek savaşan, savaşın içerisinde olan kesimlerin de toplum içerisinde siyasal mücadele sürdürmesini gerektiren koşullar oluşturmayı da gerektirir. Yani siz eğer savaşı bitirdiğinizi söylüyorsanız, tüm dünya örnekleri de böyle, siyaset yapmalarına olanak sağlanmıştır. Yani yavaş yavaş koşullar oluşturularak, yasal düzenlemeler oluşturularak o savaş içerisinde olan insanların savaşın içerisinden çıkarak toplum içerisinde entegrasyonun bir yönü de budur elbette. Toplum içerisinde e, siyaset yapabilecek ya da yaşam sürdürecek bir e, koşulun oluşması. Bu, bu, bu süreçle ilgilidir elbette. Onun için tabii yasal düzenlemeler yapılması lazım. E, Köklü yapılması gereken düzenlemeler var. Mesela terörle mücadele kanunu gibi büyük bir ayrımcılık getiren bir düzenleme var. Terörle mücadele kanunu kaldırılmadığı takdirde ayrımcılığın ortadan kalkması ihtimali yok. İz düşümü olan yasalarda hükümler var. Bunların insancıl yönü aynı zamanda, bu sistemin insancıl yönü. Çift taraflı ve şu ana kadar bütün özellikle hasta mahpuslarla ilgili süreçte tek yönlü işledi. Siyasileri gündem kapsam dışında bırakan bir şekilde işledi. Şimdi en azından bu eşitliğin sağlanmış olması. Bizim halk toplantılarında gördüğümüz en önemli sorulardan da birisi, birisi bu. Neden bu eşitlik sağlanmıyor? Barış varsa, barış olacaksa eşitliğin sağlanması lazım. Ee, öncelikle tabii böyle bir adımın atılması gerekir. Ee, o adımdan sonra en azından bir hamle yaptığına dair insanların daha ikna olacağı bir e, ortam ışığı diyelim. O önemli. Yani sistemin kodlarını anlamak açısından önemli. Yani hastalık, yaşamsal bir hastalıksa eğer, bunun artık savaşan taraf olup olmaması devlet açısından önemli olmamalı. Devlet hukuku uygular, devlet kurumları hukuku uygular. Hukukun gereklerini yerine getirmesi gerekir. Şimdi burada işlemeyen bir süreç var. Hukukun işlemediği bir süreç var. Mesela idari gözlem kurulları işte bu noktada adli tıpın raporları olduğu halde seksen beş yaşında bir insan için böyle bir rapor verilebilir mi?
Yani cezaevinde tahliye olması uygun değildir raporu. Verilemez. Veya daha ileri boyutta şeyler de oluyor. Mesela bir hakimin verdiği infaz durdurma kararı, infazın tamamlandığına ilişkin kararı başka bir hakim, hayır bu yeterli koşulları sağlamamıştır diye Selçuk Kozağaç'ta öyle oldu mesela. Şimdi bu sistemin hukuki açıdan da aslında tıkanmasının işaretleri. Bu tıkanmayı aşmanın yolu demokrasi, hukuka uygunluk. Yani sistem buna gelmediği takdirde bu tıkanmanın aşılması olasılığı yok. Ee, insancıl hukukun uygulanması için de bir sürece ihtiyaç yok gerçekte. Hukuk, hukuk devletin uygulanması gereken e, temel argüman. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kurallarının, kararlarının uygulanması gibi, Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanması gibi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tahliye et dediği kişilerin cezaevinde buna rağmen yasa dışı tutulması gibi, bunlar için sürece ihtiyaç yok. Bunlar süreç dışı, zaten hukuki olarak uygulanması gerekenler. Kastımız bunların dışında bir şey aslında. Bunlar zaten yapılması gerekiyor. E, toplantılarda bize soruyorlar bu neden olmuyor diye. E, bizde şimdi işaret edilen ay Ekim'se veya yavaş yavaş adım atılacak dedi Cumhurbaşkanı. E, bunları bekliyoruz.
Evet, önemli bir sorun ve zaten daha konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Ben yeniden e, DEM Parti ile ilgili e, bir tartışmayı e, gündem etmek istiyorum. Aslında e, son zamanlarda bazı medya organlarında e, belli e, haberler çıkmaya başladı. Bazı yerlerde bu biraz magazinleştirilerek de çıkarıldı ancak e, DEM Parti'nin kendisine dair, yönelimine dair belli değişiklikler yapacağı e, konuşuldu. E, bir e, hedef kitle açısından bir değişime gitmesi gerektiği, daha geniş kesimleri kapsaması gerektiği üzerine belli ifadeler de kullanıldı. Hatta dün de soruldu benzer bir soru Tuncer Bakırhan'a. E, oradan doğru aslında şunu sormak istiyorum. Yani Türkiye'leşme, daha geniş kesimleri e, hedefleme gibi gündemler aslında e, e, Kürt Özgürlük Hareketi'nin ve DEM Parti'nin e, H D K ve H D P döneminden beri belirgin hedeflerinden bir tanesi.
Geçmişten beri var.
Bugün bunun yeniden bir ele, e, başlık olarak gündeme gelmesi bir eleştiriyi mi içeriyor? Bu konuda e, bir eksikliği mi içeriyor?
Ee, şimdi işin bir magazin boyutu var. Magazin boyutunu dışarıda bırakalım. Çünkü hiçbir temel dayanağı olmadan söylenen çok sayıda söz var. Yani amaçları nedir yorum yap- yapamayız, yapmayalım ya da. O magazin olan kısımlarını bir yana bırakalım. DEM Parti'nin şu anda gündemi elbette kurulduğu günden beri, ondan önceki öncülleri gibi H D P ve H D K ve bütün öncülleri gibi Çok renkli, çok bileşenli, çok kapsamlı ve tüm halkları birleştirmeyi, bir arada tutmayı, birlikte yönetmeyi hedef alan, halklarla birlikte yönetmeyi hedef alan bir parti anlayışı var. Dolayısıyla bugünkü bir şey değil bu. Şimdi şu süreçte tabii ki şunlar olabilir. Yani siyasete katılan yeni figürler olabilir. Yeni insanlar, yeni bir siyasi anlayış da siyasete katılabilir. Bunların siyasete değişiklik yapması son derece zor ama buna dair bir öngörü şu anda söylemek imkansız. DEM Parti'nin şu andaki mevcut durumunda DEM Parti zaten tüm bileşenleriyle çok geniş kesimleri kucaklayarak bu süreci yürütmek istiyor. E, dünkü Tuncer Bakırhan açıklamalarında da çok somut söyledi. Bütün e, siyasi kesimlerle birlikte biz bu süreci yürütmek durumundayız dedi. Zaten bu sürecin başarıya ulaşma şansı budur dedi. Ama süreç dışında da e, siyaseten zaten DEM Parti'nin anlayışı e, böyle. Dolayısıyla isim değişikliği olacak mı veya kimlerle olacak, bunlar sadece magazin şeyi. Bir söylememiz gereken şey, DEM Parti geçmişte olduğu gibi bugün de demokrasi cephesini büyüterek, demokrasi cephesindeki sistemi genişleterek, mücadeleyi genişleterek yol almak isteyen bir partidir. Aslında ben kişisel olarak da DEM Parti'nin de ya da bu anlayışın, bu siyasi geleneğin e, Türkiye'de ana muhalefet partisi olduğuna inanırım şahsen. E, Ana muhalefet partisi ise e, dolayısıyla çok geniş kesimleri kucaklayacak hareket içerisinde, bir strateji içerisinde olması gerekir. Ki yani oy oranı itibariyle zaten daralmış görünmüyor. Dünkü anketlere göre dokuz bandının üzerinde görünüyor. Yani o tartışmayı bir yana bırakırsak, e, toplumun tüm kesimlerini ka- ka- katmak konusunda bir anlayış zaten bir genişlemeyi ifade eden bir anlayış. Bu DEM Parti'nin her parti meclisi toplantısında ifade edilen bir şey, bir görüş gerçekte. Bu kez de aynı şey oldu, görüş ifade edildi. Ve sonuç olarak bizim kitlemizin, hem kitlemizin hem DEM Parti'nin ulaşacağı kesimlerin daha mücadele edilerek oraya varılması konusunda bir anlayış oldu. Bu parti meclisi sonuç bildirgemizde de var. Parti meclisinde de ifade edildi. Bir eleştiri var mı? Bunu bilemiyorum tabii. Eleştiri dışarıda ama parti meclisi içerisinde zaten şu değerlendirmeler her, her zaman yapılıyor. E, partinin sürekli genişlemesi, kadrolarının genişlemesi, gençleştirilmesi, kadın temsiliyeti çok önemli. Kadın temsiliyetinin mutlaka geniş olması ve sağlanması konusunda bir şey var. Tabii e, siyaset kanalları daraldığında her partinin yaşadığı sorunları doğal olarak biz de yaşıyoruz. E, siyaset kanalları daralınca kadınlar daha çok öne çekiliyor, gençler siyasetten daha çok çekiliyor. E, veya DEM Parti, H D P geleneği çok uzun süre baskı altında siyaset yürütmek zorunda kaldı. Eş başkanlarımız hala tutuklu, siyasetçilerimiz hala tutuklu. Şimdi bunlar siyasetten çekilmeyi neden olan durumlar. Ama buna rağmen her parti teşkilatı çok büyük emekle, çok büyük emek verilerek sürdüren partililer var. Yani gerçekten verilen emek karşısında şaşırdığım çok olmuştur benim. Bu kadar büyük bir özveri gösterilmesi konusunda. Bu sürecin aşılacağı konusunda partide tartışırız ama sürecin aşılacağı konusunda umudumuz her seferinde canlı çıktık şu ana kadar parti meclis toplantısından. Bu kez de öyle olacaktır. Ve bu süreci birlikte örmek konusunda ben partinin iyi bir süreç yürüttüğünü düşünüyorum. Yani tüm kesimleri katmak konusunda. Biz İstanbul'da da hukukçularla, partilerle özel görüşmeler yaptık. Merkezde de yapılan görüşmeler dışında. Bu sürece katılmak değil, beraber inşa etmek, beraber konuşmak, beraber demokrasiyi birlikte inşa etmek konusunda yapılan görüşmeler bunlar. Olumlu dönüşleri oldu. Sürece de olumlu katkısı olacağına inanmak istiyoruz diyelim.
Evet. Değerli severler, aslında son dakikalarımıza da girmiş bulunuyoruz. Sizden son olarak aslında süreçle ilgili önümüzdeki süreçte hem DEM Parti kitlesine hem de devrimci demokrat kesimlere dönük nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz? Bu süreci birlikte inşa etme adına neler yapılabilir birlikte? Onları öğrenelim, buyurun.
Ya şimdi bu ülkede bir şair otuz üç kurşunu yazmışsa ve otuz üç kurşun olayı onlarca kez tekrarlanmışsa bir halkın üzerinde, burada mücadele etmesi gereken kesimlerin aslında o kurşunların hedefi olanlar olmadığını, esasen onun çeperinde onun dostları olması gerektiğini söylemek gerekir. Kürtler gerçekten çok şiddet ve çok baskı görmüş bir halk olduğu için, bundan çok zarar görmüş olduğu halk için her yerde öyle olduğu gibi barışı da en çok isteyen taraf doğal olarak. Şiddetten, savaştan en çok zarar gören kesim barışı en çok ister. Ama onurlu barış istediler her zaman, yine öyle. Şimdi bu barışı inşa etmek için, bu barıştan sonra sadece barış değil, yeni bir yaşam inşa etmek için, demokrasi birlikte inşa etmek için birlikte mücadele etmek dışında bir seçenek yok. Ve şunu biliyoruz, her şeyi halkların mücadelesiyle elde ettiğimiz, edilebildiği bir gerçeklik, mücadeleyle elde edilebildiği bir gerçeklik. Dolayısıyla bu bunun sonucunu mücadele belirleyecek. Türkiye halkları, Türkiye Demokratik Kamuoyu, tıpkı T T B'nin yaptığı gibi diğer kurumlar da barışı istediklerini, savaşı artık istemediklerini, demokrasi istediklerini, sadece savaş değil, yani basın açıklaması yapabilme hakkı bile olmamasına karşı çıktıklarını, bunu birlikte haykırdıklarında sonuç alabileceklerini herkesin görmesi gerekiyor. Dolayısıyla şu süreçte ön yargılı yaklaşımlardan özellikle arınmak gerekir. Yani DEM Parti ile ilgili şu tartışma çok sıklıkla Bilerek, bilmeyerek, kasten yapılıyor. DEM Parti'nin bu ittifakın bir parçası haline dönüştüğüne ilişkin. Ama bu partinin bir geçmişte geleneği var. Bu partinin savundukları var. Bu savunduklarından bunun parçası olduğuna dair hiçbir işaret yokken bunu yapmak çok doğru bir tutum değil. Dolayısıyla bunlardan uzak, birlikte mücadele etmeyi hedef alan bir yaklaşım olması lazım. Ben halkların mücadelesi, halkların kazanmasını sağlayan tek yoldur. Ona inanıyorum. Ve bu ülke kadim mücadele geleneği olan bir ülke, böyle bu topraklar kadim mücadele geleneği olan topraklar. Barışın da, demokrasinin de, kardeşliğin de buradan varacağına, oluşacağına inanıyorum. Bu sürecin böyle değerlendirilmesi gerektiğini. Şu, şu sözleri de aslında samimiyetle söylemek lazım ki bunlar bir şeye ikna etme sözleri değil. Yani biz gerçekten bir demokrasi altında yaşamak konusunda büyük bir isteğe sahibiz. Yani artık baskı altında yaşamamak konusunda büyük bir iradeye sahibiz. Ve bunu sadece DEM Parti olarak söyleyeyim, şahsen kendim için de söyleyeyim. Bunu sadece kendimiz için istemiyoruz. Orta Doğu'da bu barbarlığı, IŞİD barbarlığı oldu ve buna mücadele konusunda parti en net kararlılığı gösterdi. Bunun olmaması için de bunu istiyoruz. Dolayısıyla e, mücadele bunun tek yolu e, ve birbirimizi doğru anlamak. Yani doğru yerden soruna yaklaşmak, e, asla dışlamadan, ön yargıyla olmadan bir bakış açısıyla bu süreci e, anlamak gerekir. Ben